on beş Temmuz darbe girişimi bahane edilerek iktidar bir ülkenin rejimini değiştirdi. O günden bu yana tüm uygulamalar, her şey bir kişinin iki dudağı arasında olabilsin diye aslında. Bugün de bunun bir örneğini yaşadık. Ee, Sayın Erdoğan Binali Yıldırım'ı çağırdı ve yeni kabineyi tebliğ etti. İstişare yok, ortaklaşma yok, sadece tebliğ edildi. Herkesin yüreği ağzındaydı. Milletvekilleri acaba bakan olur muyum diyordu. Bakanlar koltuğumdan olur muyum diyordu. Ee, biz de geçmiş olsun diyoruz. Önemli değişiklikler var kabinede. Örneğin Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül olmuş. Ama bu değişiklik Sayın Bekir Bozdağ'ın başarısızlığından kaynaklı ya da bu ülkede adalet olmamasından kaynaklı değil elbette. Zaten kendisi Başbakan Yardımcısı. Ya da Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş Kültür Bakanı olmuş. Ne yazık ki bu iktidarda Kültür Bakanlığı tenzili rütbe sayılıyor. Bu neden oldu? Cevabı yine bir kişide. Kültür Bakanı Türkiye'de sinemanın, tiyatronun, sanatsal üretimin bitme noktasına gelmesinden, turizmin can çekişiyor olmasından dolayı görevinden alınmadı ne yazık ki. Ya da Sayın Tuğrul Türkeş, babasının partisini karşısına alarak A K P'ye geçen, bu uğurda çok taviz veren Sayın Türkeş neden kabinede yok? Cevabı yine bir kişide. Tarım Bakanı değişmiş. Elbette sebebi çarpık tarım politikaları ve çiftçilerin içinde bulunduğu zor durum ve tarımın yönetilmemesinden dolayı değil. Tüm bu değişiklikler yeteneklerin sonucu ya da ülkenin, halkın istekleri sonucu değil, bir kişinin çıkarlarıyla paralel yapılıyor. Darbenin siyasi ayağının ortaya çıkmasını da engellediği için bu değişikliklerle görevden alınanlar cemaat mensubu mu, tenzili rütbeye, rütbeye uğrayanların suçu ne diye sorma hakkımız da doğuyor. Parti devletine bir adım daha yaklaşan uygulamalarla karşı karşıyayız. Hayırlı olsun diyoruz.